Geçmişte birçok uygarlık, ölen kişileri sadece bedenleriyle değil, değerli eşyalarıyla birlikte gömerdi. Orta Asya'da Türkler, ölülerini kurgan denilen mezarlara gömerdi. Yanlarına kılıçlar, takılar, bazen de canlı atlar bırakılırdı. Çünkü öldükten sonra da savaş devam edebilirdi. Vikingler ölülerini bir gemiye koyar, yanlarına da değerli eşyalarını bırakırdı. Onlar için ölüm başka bir dünyaya yolculuktu ve bu yolculukta yalnız kalmamaları gerekiyordu. Birçok uygarlıkta imparator ve soylular servetleriyle birlikte defin edilir, mezar odaları adeta bir saray gibi süslenirdi. Anadolu'da da benzer mezarlar bulundu. Ağrı, Kars ve Erzurum çevresindeki höyüklerde tunç aynalar, zinet eşyaları, silahlar ve altın süslemelerle gömülmüş insanlar keşfedildi. Bu geleneklerin ortak noktası inançtı. Çoğu toplum ölümün son değil, bir başlangıç olduğuna inanıyordu ve bu yolculukta servetlerinin onlara eşlik etmesi gerektiğini düşünüyordu.